Koronavirüs nedeniyle İspanya'dan ilginç bir haberimiz var. İspanya'da koalisyon hükümeti koronavirüs salgınından dolayı dokuz Mayıs'a kadar, iki bin yirmi birin dokuz Mayıs'ına kadar geçerli olacak olağanüstü hal sürecinde ödeme yapılmadığı için evden çıkarılma ile elektrik, su ve gaz kesintisini durdurdu. Bakın çok önemli bir haber bu. Yani vatandaş dokuz Mayıs iki bin yirmi bir tarihine kadar kiranı ödeyemezse evinden çıkartılmayacak. Elektriği, suyu, gazı kesilmeyecek. Şimdi çok çok önemli bir haber olarak görüyorum ben bunu. Çünkü bu aynı zamanda diğer ülkelere de örnek olması gerekiyor. Koronavirüs bitene kadar bir kere bu tahliyeler, kiracıların tahliyeleri durdurulması gerekiyor. Elektrik, su, doğalgaz gibi insani yaşam gereçleri bunlar. Bakın insani olmazsa olmazlar. Su olmadan yaşayamazsın. Elektrik olmadan yine hayatını devam ettiremezsin. Mutlak surette bunun önüne geçilmesi gerekiyor. İspanya hükümetinin almış olduğu bu karar gerçekten çok çok önemli ve diğer ülkelere de örnek olması gerekiyor. Değerli izleyicilerimiz, koronavirüs döneminde Almanya'nın kamu borcu iki nokta iki trilyon euroya yükseldi. Almanya Federal İstatistik Ofisi'nin açıkladığı geçici verilere göre Almanya'nın bu yılın dokuz ayında federal, eyalet sosyal güvenlik fonları, belediye ve belediye birlikleri düzeyinde tüm temel ve ilave bütçeleriyle dahil tüm kamu dışı kurumlara genel kamu borcu iki trilyon yüz doksan beş milyar yüz milyon euro oldu. Böylece kamu borcunda tüm zamanların rekoru kırılırken söz konusu borç iki bin on dokuz sonuna göre yüzde on beş nokta altı oranında, yani iki yüz doksan altı nokta dört milyar euro arttı. Yine buradaki en temel konu değerli izleyicilerimiz, devletin koronavirüs nedeniyle vatandaşlarına yapmış olduğu yardımlar olarak gösteriliyor. Almanya Demiryolları Deutsche Bahn on üç milyar euro zarar etti değerli izleyicilerimiz. Kriz başladığında şirketin zararının on üç on dört milyar euro civarında olacağı söylenmişti. Yine açıklanan rakamlara göre bugüne kadar Deutsche Bahn on üç milyar euro zarar etmiş durumda. Hükümetin demiryolları politikası danışmanı Enak Ferlemann bir açıklama yaptı ve şunları söyledi. Maalesef bizim için en iyi senaryomuz yerine en kötü senaryo gerçekleşti. Eğer korona önlemleri sürerse zarar daha da artacak. Ocak, Şubat ve Mart aylarına kadar kısıtlamalar sürer ve gelecek sonbaharda yeniden sıkıntı yaşanırsa zararın ne kadar olacağını yeniden araştırmak gerekecek. Yeni planlamaya ihtiyaç duyulacak dedi. Demiryollarının sadece yolcu taşımadan dolayı değil, yük taşımada da önemli miktarda kayıp yaşadığını ifade etti değerli izleyicilerimiz. Görüyorsunuz Almanya'nın en büyük şirketleri, havayolları da aynı şekilde en büyük darbe alanlardan bir tanesi.
Maalesef zararları her geçen gün artmaya devam ediyor. Yine bu şirketlerden bakın değerli izleyicilerimiz, Lufthansa'dan yıl sonuna kadar yaklaşık otuz bin kişi işten çıkartılacak ve çok sayıda insan da işsiz kalıyor. Üzücü bir durum ama en kısa zamanda inşallah bu sıkıntıdan insanoğlu yakasını kurtaracaktır diye inanıyoruz ve dua ediyoruz. İnşallah hayat en kısa zamanda normale dönecektir. İnsanların işsiz kalmaları ekonomik anlamda, psikolojik anlamda, sosyal anlamda ve devletlerin bütçesi anlamda çok büyük yıkıntılara neden oluyor. Saygıdeğer izleyicilerimiz, koronavirüs tabi devletlerin ekonomilerini, insanların ekonomilerini ciddi anlamda etkilerken bir taraftan da yeni zenginler ortaya çıkartıyor ya da zengin olanların servetlerini daha da arttırıyor. Bakın bununla ilgili bir haberi paylaşacağım izninizle sizinle. Koronavirüs salgının etkisiyle dünyanın en zengin on kişisi daha da zenginleşti. Amazon'un kurucusu ve C E O'su olan Jeff Bezos Mart ayından bu yana kadar servetini yetmiş milyar dolar arttırdı. Amazon nokta com biliyorsunuz dünyanın en büyük alışveriş sitesi. Bezos'un toplam serveti Mart ayından bu yana yüzde altmış altı artarak yüz seksen altı milyar dolara yükseldi. Bakın değerli izleyicilerimiz, yani koronavirüs bu internet dijital anlamda iş yapanların hepsini pozitif yönde etkiledi. Devam ediyoruz. Amazon hisseleri de Mart ayından bu yana yüzde doksan oranında değer kazandı. En büyük servet artışı ise teknoloji, sağlık ve sanayide oldu değerli izleyicilerimiz. Yani korkunç rakamlar düşünebiliyor musunuz? dokuz ayda yetmiş milyar dolar para kazanmış. dokuz ayda. Korkunç para. Yine servetini arttıranlardan bir tanesi de Elon Musk. Servet konusunda en hızlı yükselişten bir tanesi de Tesla ve SpaceX'in kurucusu, C E O'su Elon Musk oldu. Elon Musk'ın Mart ayında yirmi beş milyar dolar olan serveti salgının elektrikli araçlara geçişi hızlandıracağının öngörülmesi nedeniyle yüz elli üç milyar dolara yükseldi. Bakın dokuz ayda yirmi beş milyar olan serveti yüz elli üç milyar dolara yükselmiş. Yine korkunç bir rakam. Yine bakın değerli izleyicilerimiz, Microsoft'un sahibi Bill Gates tahmini yüz yirmi milyar dolarlık bir serveti var. Gates'in serveti Mart ayından bu yana yaklaşık yirmi milyar dolar arttı. Bakın korkunç paralar. Devletlerin bütçelerinden bile yüksek paralar. Evet, koronavirüsle ilgili ortaya atılan iddialar, mesela Bill Gates'in bu koronavirüsü ortaya çıkardığı, bunun arkasında olduğu, insanların çipleneceği yönündeki iddialar ve daha pek çok iddia aslında bu paralarla birleştirildiğinde bize başka ufuklar açıyor. Neden olmasın sorusunu bize sorduruyor.
Yeni bir dünya düzeni mi? Olabilir. Yeni bir insanlık mı? Olabilir. Ölenler ölür, kalan sağlar bizim mi? Psikolojisi mi? Hepsi olabilir. Bakın artık hiçbir şeye hayır demiyoruz. Koronavirüs insanoğlunun kıyameti. Onun için bu servetler, bakın korkunç paralar. Yani dokuz ayda yetmiş milyar dolar kazanan başka ne var? Birisi bana söylesin. dokuz ayda yetmiş milyar dolar. Hangi iş, hangi insan bugüne kadar kazandı? Bakın yeryüzü var olduğundan beri dokuz ayda bu kadar para kazanan bir tane şirket söylesinler bana. Yok işte bu dönem. Olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, İngiltere'de yaşayan, Londra'da yaşayan Türk Toplumu Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Osman Ercen Bey de maalesef koronavirüse yakalandı. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Karantina sürecini evinde geçirdiğini belirten Ercen, her gün farklı semptomlar yaşıyormuş. beş gündür evdeyim. Virüs her gün farklı bir şekilde etkiliyor. Bazen baş ağrısı oluyor. Baş dönmesi ve öksürük ise sürekli var. Her dakikam farklı. Bazen vücudumun yarısı yanıyor, yarısı buz gibi oluyor. Zaman zaman öksürüğüm, nefes almamı engelliyor. Herkes evde kalsın, güvende kalsın. Herkes bu işi ciddiye alsın. Hiç şakası yok diyor. Ercen'in yanı sıra yeni Boğaziçi Kulübü Başkanı Sayın Erdoğan Baca ve eşinin de Covid on dokuza yakalandığı gelen haberler arasında kendilerine yine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Çiftin sağlık durumlarının iyi olduğu belirtiliyor. Mutasyona uğrayan ve hızlı yayılan virüsün yeni türü yüzünden başkent Londra ve ülkenin güneydoğusunda alınan önlemler çerçevesinde Türk Toplumu Futbol Federasyonu birinci Lig, ikinci Lig ve Veteranlar Ligi'nde de karşılaşmaları durdurma kararı aldılar. Başkan Ercan önlemlerin sıklıkla uygulandığını ifade etti. Biz yine kendilerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef dünyanın pek çok yerindeki vatandaşlarımız arasında hayatlarını kaybedenler var. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. En kısa zamanda sağlıklarına kavuşsun istiyorum. Şu anda hasta olanların da maalesef üzücü bir durumla karşı karşıyayız değerli izleyicilerimiz.